Evet, geçen hafta bakmıştık arkadaşlar. Tesisat kavramının karşılığı B S S, Building Service Systems'tı. Installation'da ya da M E P, M E P kavramıydı. Burada mekanikle neyi, elektrikle neyi, plumbingle, sıhhi tesisatla neyi anlamamız gerektiğini bu slayttan hatırlıyorduk arkadaşlar. Çok sayıda tesisat var. Bunlara bakacağız. Sıhhi tesisatla başlayacağız. Temiz su tesisatları binaya giren. Daha sonra bu temiz suyun temiz ve sıcak hali var. Bir de atık su hali var binadan dışarıya çıkan. Bu atık sular da üçtür. İşte lağım tesisatı, gri su tesisatı oldukça önemli sürdürülebilirlik açısından. Bir de yağmur suyu tesisatı. Bunların üstüne konuşacağız. İkinci kısımda ise e, önümüzdeki haftalarda H V A C dediğimiz bir kısım var. Heating, Ventilation ve Air Conditioning. Binanın aslında konforlan-, konforlandırılmasına bakacağız. Isıtma, soğutma ve iklimlendirme, e, kavramlarına göz atacağız. Bir videoda da mekanik tesisat türleri var. Bunlara bakabilirsiniz. Evet.